Sevgili izleyiciler, futbol deyince akla gelen iki isimden hiçbiri değil. Şu an yanımda gördüğünüz sevgili <laughs> arkadaşımız, <laughs> sevgili Cenk amcanız. E, zira futbol deyince akla iki isim gelmez zaten. Belki çok daha fazla isim gelir ama onların da hiçbirinin içinde değil. Yani akla gelen iki yüz isimden de biri de değil.
Evet ama ancak e, bizim aklımıza iki isim gelebilir. E, mesela Lefter.
Evet, laughter da diyebiliriz. Ee, yani her iki şekilde de söylenebilir sevgili izleyiciler. Bu arada e, biliyorsunuz milli takımımız ilk maçında e, İtalya'ya bir miktar yenilmek suretiyle e, yoluna devam etme e, üzere yolda. Fakat biz e, tabii şu an yayında olduğumuz süre içerisinde henüz Galler bölgesine yayın pardon maç yapılmamıştı ama Galler'e e, yağmur olup akacak goller veya yağacak goller diye bir şiir uydurabiliriz, Allah kahretmesin.
Evet, e, zira Galler demek goller demektir. Galler bölgesi mi, goller bölgesi mi? Ben hemen e, skor tahminimi yapayım. Bakayım ne kadar doğru. E, e, yedi iki Türkiye yener.
<laughs> Gerçekten e, biraz fazla rastlamadığımız futbolda fazla karşımıza çıkmayan bir skor tahmini yaptım.
Evet. Ama e, bulduğum yepyeni taktik sayesinde artık goller çoğalacak. Yağmur olup akacak.
Ben de üç bir e, Türkiye'nin galip geleceği e, düşüncesini taşıyorum sevgili izleyiciler.
Optimizmde sınırları zorluyoruz farkındaysanız.
Evet, e, bugün sevgili izleyiciler yine e, ünlülere röportajlar köşemizde sizlerle birlikteyiz. E, onlar sorsunlar biz cevaplayalım e, mottosuyla yola çıktık değil mi Cenk'ciğim?
Yo, yani onlar sormuş olsun, sonra birimiz öbürüne sorsun, öbürü ona cevap verirken öbürü de öbürüne cevap versin gibisinden bir mottoydu ama uzun bir motto olduğu için mottoluktan çıktı, affedersiniz.
<laughs> Ben, ben şimdi uydurdum zaten. Sevgili izleyiciler, bugün e, geçen sene, geçtiğimiz sene ya da bundan bir buçuk sene kadar önce e, sevgili Şenol Güneş'le yapılmış bir röportajı Cenk amcanıza uygulayacağım. E, bakalım nasıl bir tepki alacağız. E, ve hemen Şen, bu röportajın Şenol Güneş'te yarattığı etkiyle Cenk amcanızda yarattığı etkiyi karşılaştırarak e, bir e, ortaya bir karşı kıyaslama çıkarmaya çalışacağız. Öyle değil mi Cenk'ciğim?
Öyle, öncelikle belirteyim, bu sarı kırmızı değildir. Bu Hogwarts'tır. Ee, onu şimdiden.
Ama çok sarı kırmızı gibi duruyor. Yani ben e, sizin yerinizde olsam e, sayın hocam e, <laughs> bu şekilde e, röportaja gelmezdim diye düşünüyorum.
Sarı bordo bir kere. Ee, ama e, bunu belirtmek amacıyla özellikle bu kıyafetimi üzerime takındım. Bu arada sanki sana sırtımı dönmüş gibi oluyor.
<laughs>
<laughs> Evet öyle, haklısın.
Neyse. Neyse. E, bu arada sevgili izleyiciler, Cenk amcanızın e, giydiği bu kalınsı e, dostumuzdan da anlayacağınız üzere e, İstanbul'a ve Türkiye'mize belki de hala yazın gelmemesinden muzdarip bir günde sizlerle birlikteyiz.
Evet, keşke röportaj daha az yağmurlu bir günde olsaydı.
<laughs> Niyeyse. E,
Ama bu röportaj zaten iki bin on dokuzda mıydı?
iki bin on, iki bin on, pardon iki bin yirmi <laughs> geçtiğimiz sene Şubat ayında yapılmış.
iki bin on mu?
Şimdi e, E, Cenk'ciğim hazır mısın?
Hazırım. Her türlü soruya.
Şöyle demiş ilk soruyu soran arkadaşımız. Ben bin dokuz yüz doksan beş yılında bir çocuktum sevgili izleyiciler. Ve Şenol Güneş Trabzonspor Teknik Direktörüydü.
Bu röportajcı mı bunu söyleyen?
Evet. Ee, şimdi otuz beş yaşındayım ve Şenol Güneş üst düzey teknik direktörlüğe devam ediyor. Oysa dünyada her şey çok hızlı değişiyor. Şenol Güneş'in kendini bu kadar hızlı değ- Şenol Güneş kendini nasıl bu kadar hızlı değiştiriyor demiş.
Şimdi öncelikle ben e, bu röportajcı dostumuz olarak sizin e, bu kendinizden bahsetmenizden çok memnun oldum. Biraz daha kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. E tabii e, bin dokuz yüz doksan beş yılında çocuk olduğuma göre bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum herhalde diye düşünüyorum.
Başka yok mu başka anlatacağınız bir şey? Biraz daha kendinizden bahsedin.
Ya onların ileriki sorularımda detayları vereceğim.
Girişte sizi tanıyalım ki hani bakarsınız başka röportaj teklifleri falan alırsınız.
Aha, çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Neydi soru?
<laughs> Yani soru kısmını sorayım özet olarak. Şenol Güneş kendini bu kadar hızlı nasıl değiştiriyor? Bu da kötü bir soru yani. Nasıl bu kadar hızlı değiştiriyor olması lazım?
Değiştiriyor ne demek?
Ne bileyim yani, soru böyle.
Geliştiriyor değil mi?
Değiştiriyor, hayır. Yani dünya değişiyor, Şenol Güneş hala teknik direktör, hala teknik direktör.
<laughs> Diyor. Şimdi tabii bunda e, benim eskiden kaleci olmamın çok büyük bir e, payı var. Çünkü kaleci olduğunuz zaman e, ne yapardık?
Kaleciler pek değişmez diyoruz.
İstediğimiz kıyafeti orada çıkıyor. Bizim takım atağa geçiyor. Ben o sırada baktım hafiften terlemişim. Hemen tişörtümü çıkartıp kalenin yanında benim şeyim olurdu. Oradan onu çıkartırım, onu giyerim.
Asıyorsun. O e, kalenin filelerinde astığınız sizin e, terli şeyleriniz miydi? Atlettir, dondur.
Benim çamaşırlar, evet. Onlar ileri gittikleri zaman işte o e, benim işte gereken şeyi üzerimi başımı değiştirip aa bir de bakarlar bambaşka bir kaleci var karşılarında.
<laughs> Şaşırırlar tabii.
Bu tabii ki en önemli şey rakibi şaşırtmak. Bir diğer özelliğim de e, değişim budur.
Değişim budur diyorsunuz.
Maç esnasında özellikle.
Hmm.
Bir diğer özelliğim de bizimkiler atağa çıktığında falan tabii buradan bakıyorsunuz, izliyorsunuz, o ona verdi. Ver ver ona ver ona bak aç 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 falan gibisinden. Aslında bunun aynısını şimdi doksan derecelik bir değişimle e, stadın sahanın yanından yapıyorum.
Ha, yandan. Sahan mı?
Sahan, sahanda futbol.
<laughs> Bu arada sevgili izleyiciler. Ee, gerçekten de bu sevgili teknik direktörlerin neden çoğunlukla kalecilerden e, türediğini de açıklıyor. Gerçi öyle midir bilmiyorum ama öyle olmalıdır diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Çünkü evet yani çünkü maçı izleyip okumayı öğreniyorlar e, kalecilik esnasında.
Mantıken öyle ya da şöyle olmalı. Evet. Çünkü öbür türlüsünde şöyle bir şey algı oluşuyor. Yani adam şimdi teknik direktör olmuş. Demek ki sen hiç bu teknik direktörlüğü nerede öğrendin? İşte oynarken. Demek ki hiç oynamıyor. Böyle oturuyor, bakıyor orada izliyor. Demek ki öbür adamlar koşarken bu o öyle yaptı. Ha demek ki buna verdi.
Hmm.
Demek ki teknik direktör demiş ki böyle yap. Şimdi anladım falan diye orada işi öğreniyor.
Peki teknik direktörken de mesela size doğru gelen bir topu panterleme atlayıp e, taça çıkmasını engellediğiniz refleks, yani kaleci refleksi dediğimiz şey teknik direktörde de e, işliyor mu?
Hı hı.
Hala devam ediyor mu bu yıllarda?
E, o zaten bir refleks olduğu için artık değişmesi söz konusu değil.
Yapacak bir şey yok.
Ben zaten bana normal elden bir şey verilmesini hoşlanmam.
Yani sadece
Bana atılmasını isterim. At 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 derim. E, diyelim ki e, şey aldım. Marketten bir şey aldım. At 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 derim. Hop, atlar tutarım.
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten kaleci hastalığı dediğimiz hastalık sevgili izleyiciler. Asla elden bir şey verilmesini e, sevmiyor Cenk amcanız.
Meslek hastalığı.
E, peki diğer soruma geçmek. Bu arada bu soruyu pek cevaplamadınız. Yani nasıl değişiyor? E, demek ki pek fazla değişmemiş e, görüyorum sizi.
Rahat değişiyor işte orada hemen üstümüzü başımızı değiştiriyoruz anlamında.
Ha, o Allah Allah, changing <laughs> diyorsunuz.
Evet. Çünkü ben onu değişiyor değil gelişiyor diye sormanız lazımdı diye düşündüğüm için.
Ha, bir de şöyle bir şey var. Sonuçta e, niye değişsin Şenol Güneş? Yani futbolda bir şey değişti mi ki?
Ha.
E, yani tamam dünya değişti falan ama futbol yine hala aynı. Mesela futbol ayaklarımız, yani futbolda e, ortaya ayaklarımız başvuruya çıkıyor.
Ve ayaklarımıza bağlı olan bacaklarımız.
Ayaklarımız bir şey değiş. Evet, e, ayaklarımızda değişen bir şey var mı?
Yok, kurallarda da çok değişen bir şey yok.
Yok.
Yani dize de değmesi yasaklandı falan gibi bir şey de yok. Aynen öyle haldır haldır devam ediyor. Ne oldu? Lig bitti. Hadi bir lig daha. Hadi bir tane daha falan.
Peki siz e, kaleciler özellikle e, futbolcu olduğunu pek fazla hissetmeyen, yok hayır benden, e, oradan ilhamla soruyorum.
Oradan mı? Ama evet.
Pek fazla hissetmeyen dostlarımızsınız. Yani dolayısıyla e, sevgili e, ellerinizi kullanabilen e, oyundaki tek dostumuz siz olduğunuz için e, futbol mu oynuyoruz, başka bir şey mi, normalde dışarıda mıyız, sahada mıyız belli değil.
Evet. Evet.
O yüzden pek futbolun e, o insanlardan ayrıştırıcı kısmını yaşamamış bir insansınız gibi duruyor.
Yaşamadım ki zaten pek çok kaleciyi normalde mesela diyelim ki bir oyuncu çıktı, libero'yu çıkartmak zorunda kaldılar. Onun yerine bir e, kaleciyi sokamazsınız.
Libero.
Çünkü kaleci e, meslek hastalığından dolayı e, sahaya çıktığı anda e, ona pas verildi, hop onu direkt tutacaktı.
<laughs> Yakalayacaktır.
O yüzden
Bir de zaten kaleci sahaya çıktığı zaman başka bir yerde oynamayı bilmediği için direkt kalesine koşan bir <laughs> dostumuzdur. Yani bu e, doğada serbest kalmış bir e, posta güvercinin hemen e, evine yuvasına gitmeye e, çalışması gibi bir şey anladığım kadarıyla.
evet. Tabii ki yani önümüze bir rakip bize çalım atmak üzere geliyor. Biz tabii onu gördüğümüzde ne yapacağımızı bilmediğimiz için eyvah kale deyip hemen kaleyi korumak üzere oraya koşarız.
Çok savunmacı insanlarsınız anladığım kadarıyla.
Önce savunma, defasyon. Defansiyon.
<laughs> Evet. Peki o zaman e, buradaki röportaj sorumuza geçiyorum.
Ama lütfen röportajımıza bağlı kalalım. Evet.
Kulüp takımının teknik direktörü olup yönetim oyuncu grubu arasındaki köprü olmaya çalışmak mı daha zor?
Ha?
Yönetimle oyuncu arasında köprü olmak mı daha zor?
Niye öyle bir köprü olayım? Ben bir takımın başına geçersem de yönetime derim ki ajan o işinizi bilin.
Teknik direktörsün ya.
Bana şu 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 adamları alın. Ben bu adamları istediğim gibi oynatırım. Gıkınız çıkmasın. Öyle siz şöyle para kazanacağız, böyle yapıyoruz ama şöyle yapayım falan derseniz bunlara kulaklarım tıkalıdır. Ellerim de büyüktür. Beş kardeşi görürsünüz derim yönetime.
Ee, yani ağırlığınızı yönetime e, hissettiriyorsunuz. Dolayısıyla pek fazla e, mırın kırın dinlemiyorsunuz. Sorunun devamı da şöyle. E, milli takımı çalıştırıp ülkedeki tüm camiaların ve futbol yorumcularının neden X, Y, Z oyuncular kadroda değil eleştirilerine maruz kalmak mı daha zor demiş.
Demin buna da aslında cevap vermiş oldum ama e, ben kafamda zaten e, teknik direktör olmasam bile benim kafamda şu an dünyadaki bütün takımların ilk on birleri belli.
Öyle mi?
Burada yazılı.
İkinci on yedekler, yedekleri ezberleyemiyor musun?
<laughs> Yedekler de belli, e, malzemeciler de tanıdıklarıma kadar e, belli.
Evet.
Dolayısıyla e, ay şu olsaymış, ay bu olsaymış onu oraya koymayı ben de bilirim. Ama önemli olan benim kafamda oluşan şey.
Hmm.
Buna saygı duymayı öğrenecekler en azından bir sezon boyunca.
Bir de öyle e, televizyon karşısında oturup e, veya işte statta e, yeri, locasında oturup da oradaki atmosferi e, hiç solumayan dostlarımız için atıp tutmanın kolay olduğuna dair bir şeyler ıvıldanır mısınız?
Her <laughs> her meslekte olduğu gibi burada da dışarıdan e, galeyan eden çok.
<laughs> Dışarıdan gazel.
Ama e, olaya e, benim gibi işte ben bir futbolcuyu karşıma alırım. Derim ki böyle böyle e, çocukluğuna ineriz. Nerede oynamak isterdin? Mesela ben seni bek oynatmak istiyorum. Olur mu, ben gol atmak istiyorum falan diyorsa atarım onu takımdan.
Hmm, böyle de otoritemi kor- korurum diyorsunuz.
Başka türlü olmaz. E, futbolcu dediğin teknik direktörden tırsmalı.
E, tabii biraz da tabii onlar küçük yaşlı tıfıl lize birlikler.
Tabii.
Onları biraz disipline etmek gerektiğini savunuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Peki e, siz iyi bir futbolcu olup İstanbul Büyüğü'ne transfer olduktan sonra efsaneleşmiş biri değilsiniz.
İstanbul büyüğüne. İstanbul büyüklerinden birine diye sormanız lazım değil miydi?
Herhalde öyle demeye çalışmış.
Evet.
E, hikayeyi en başından kendiniz yazdınız. Trabzonspor dışında neden kimse böyle bir şey yapamadı?
Beceriksizler, aptallar, gerizekalılar. Bu çanak tutan bir soruları ben e, hoşlaşmıyorum açıkçası.
Evet ama yani e, bu soruyu ben hazırlamıyorum. Kusura bakmayın. Soru böyle. Yapacak bir şey yok e, demeye getiriyorum.
Evet. E, size bir tavsiye, röportajlarda asla çanak tutmayın. Sonra e, başka röportaj yapacak adam bulamazsınız.
Peki mesela teknik direktör e, sahaya çıktığında takım elbise yerine her zamanki o e, provalardaki, prova mı deniyordu o rehearsal?
Rehearsal'lardaki. Şimdi o neden kaldırıldı?
E,
Çünkü e, maalesef e, bazı futbolcularımız e, sırf bizde değil dünyada da böyle e, teknik direktörlerine pas açmaya başladılar.
<laughs> Anladım.
Yani sahanın kenarına geliyor. Ne yapacağım? Aa, beni görüyor orada formalı <laughs> formalı.
Yine sahanın kenarından bahsettiniz.
Tak bana pas atıyor. Cart touch.
Ha.
Hatta bunun için sarı kart yiyenler, hatta kırmızı kart yiyen bazı arkadaşlarımız da oldu bu hareketleri yüzünden.
Siz e, bu provalar esnasında antrenmanlarda e, mesela bazı futbolculara ceza verip yirmi tane şınav çek, şu kadar mekik çek falan gibisinden e, şeyler yaptırıyor musunuz oyuncularınıza?
Yaptırıyorum çünkü e, birçok filmlerde, dizilerde görüyorum. E, sen yirmi tane falan diyor. Demek ki diyorum bunun bir şeyi vardır. E, bazen şey esnasında da, maç esnasında da hakeme rica ediyorum. Arkadaşlarıma on tane sınav yapıştırtıyorum.
<laughs> Evet, o da güzel bir trip. Ayrıca şu da olabilir mesela, bir oyuncuyu oyundan aldınız ve kötü oynayan bir oyuncu, zaten o yüzden oyundan alıyorsunuz ki yerine daha iyisini koyasınız.
Evet.
<laughs> Çünkü iyi oynayan bir oyuncuyu oyundan almak saçmadır diye düşünüyorum.
Biraz saçma olur. Ben zaten kötü oynayan bir oyuncuyu aldıktan sonra e, şöyle derim. E, git bana e, çayhaneden iki tane, e, dört tane çay, altı tane de çift kaşarlı.
Çift kaşarlı.
Çünkü öyle daha çok işe yararsın derim. Onu ağlatarak gönderirim oraya.
O zaman da e, nedir nedir disiplindeymiş anlar.
Disiplin, disiplin, disiplin diyorsunuz.
Askeri disiplin önemlidir.
Bir de siz bu oyuncuları tabii siz milli takım teknik direktörü olduğunuz için sürekli bu oyuncularla birlikte değilsiniz. Belli dönemlerde kampa giriyorsunuz.
Evet.
E, bu oyuncular sizin dışınızda başka teknik direktörlerle, ki bunların da çoğu yabancı, e, haşır neşir oluyorlar. Onların eğitiminden, e, şeyinden geçiyorlar, e, olayından geçiyorlar. Sonra size geldiklerinde, aa benim teknik direktörüm hiç böyle bir şey yapmıyordu, hayır falan gibisinden kapriş e, oluyor.
Evet. Ama benim teknik direktörüm ondan almama izin veriyordu falan gibi e, şımarıklıklara asla izin vermiyorum. Bunun olmaması için de e, kendi e, takımlarındaki teknik direktörlerine çok alışmamalarını sağlıyorum. Mesela ben çok ani milli takım kampları ortaya çıkartırım.
Baskın mı yapıyorsun?
E, ararım.
<laughs> Tebdili kıyafetle.
Tak e, derim ki cumartesi milli takım kampı var. Ama maç yok falan. Kamp var. Bir günlüğüne o kampa gelirler.
Peki mesela şunu yapıyor musunuz? Mesela Fenerbahçe'ye baskın şey sırasında, antrenman sırasında hop düt düdükle falan oraya girip sen kalk oradan yirmi şınav falan gibisinden. O nasıl pas?
Tabii ki. E,
Ama o zaman öbür teknik direktörün işine karışmak gibi bir şey olur.
en önemlisi milli takımdır. Çünkü en e, önem verilmesi gereken şey odur. O yüzden diğer takımların teknik direktörleri de milli takım teknik direktörü olsunlar, sonra konuşsunlar. Ama ben şuna <laughs> alıştırmaya çalışıyorum. Ben mesela üç beş futbolcumu toplarım. Diyelim ki şak Fenerbahçe antrenmanını bastım. E, hemen biraz koğuşlanırız şeyde düdüğü çaldırırım. Kestik milli takım antrenmanı derim. Hemen antrenmanı değiştiririm orada. <laughs> Oradaki milli takım oyuncularını da alırım.
Ee, o zaman siz e, ulusal ulusal anlamda teknik direktörlerin başı konumundasınız.
Orada hemen bir milli takım. Küçük böyle Japon kale bile olsa
Yani diğer bütün teknik direktörler sizin altınızda mı protokolde?
e, öyle olması lazım.
<laughs> Anladım, gerçekten çok iyi. Bir de siz e, ismi çok değişik diye Van Hooijdonk'u milli takıma çağırdığınız <laughs> söyleniyor, doğru mu?
Çünkü şöyle düşünün, pardon bir saniye sözünüzü kesiyorum ama diyelim ki düşünün bir e, uzayda gezegenler arası bir başka bir lig olsa ve de buna U E F A falan dense, yani <laughs> uzaylılar arası bilmem ne. E, o zaman ne olacak? Dünyanın e, bütün futbolcuların tepesinde de bir teknik direktör olacak. E, bu teknik direktörün yetkileri tabii ki diğer teknik direktörlerden, altındaki teknik direktörlerden fazla olmalı.
Hmm. Anlıyorum, evet, gerçekten doğru. Ee, şimdi o Van Hooijdonk meselesine girebilir miyiz?
Van Hooijdonk falan dediniz, ben e, bir onu oyun hava gibi anladım.
Ya onu milli takıma çağırdınız diye hatırlıyorum.
E, olabilir, ben Van Hooijdonk adını da pek şey etmedim.
<laughs> Anladım, peki. Siz göreve gelmeden önce milli takım arzu edilen sonuçları almaktan oldukça uzaktı. Neleri değiştirip takımı şu anki seviyesine çektiniz?
Futbolcuları değiştirdim. <laughs>
<laughs> Zaten başka neyi değiştireceksiniz? Yani futbolu değiştirecek değilsiniz.
Evet yani e, önce
<laughs> Soruya bak.
önce sahayı değiştirdim, yemedi. Ondan sonra e, şeyi değiştirdim, malzemecileri falan değiştirdim. Olmadı. Ben kendimi değiştirdim. Hadi dedim e, Recep gelsen biraz tek. O da olmadı. Dedim demek ki olay futbolculardaymış. Ve bu formülüm
Gerçekten böyle soruya böyle esprili güzel bir cevap verdiniz. <laughs> Tebrik ediyorum.
formülüm işe yaradı.
Çok röportajcı ağzı bir insansınız.
<laughs> Rica ederim. E, <laughs> Fransa maçı gibi zaferlerimiz daha önce de var. Ama düşük e, ama daha düşük seviyedeki takımlara karşı takılabiliyoruz. Andorra ile Arnavutluğu az daha yenemiyorduk. Sizce bunun sebebi nedir demiş bir arkadaşımız.
E, onu izleyen e, zevki açısından. Şimdi ben istiyorum ki öyle bir maç ortaya çıkartalım ki izleyenlere son, yani film gibi olsun, sonunda bir twistle e, ve en sonunda bir climax'le bitsin. E, dolayısıyla bu tarz olaylar için önce sanki yenemiyormuşuz gibi az daha yenilecektik. Aa yendik işte bak falan gibi.
Ha. Bir de tabii şöyle bir şey de olmamalı. Yani şimdi e, biraz karşı takımı da düşünmek lazım. Siz bizim için e, çantada kekliksiniz. Biz size istesek iki dakikada sekiz atarız falan modu.
Hı hı.
E, bir futbolcuya ve futbolun e, düzgünlüğüne yakışmayan, spora yakışmayan bir şey. O yüzden o takıma da biraz hani onların bizi zorladığı izlenimini vermek lazım değil mi?
Yenebilecek. Çünkü yarın öbür gün o futbolcu gelecek benim emrim altına. E şimdi o çocuğun da e, egosunun ezilmemiş olması lazım.
Tabii.
Fakat tabii şunlar da önemli taktiklerdir. Mesela ben bazen e, sahaya çocukları alırım on bir yaşında bizim ufak çocuklardan. Onları sürerim.
Veledizyakları mı?
Yanındaki teknik direktöre derim ki işte senin yönettiğin takımı benim bu çocuklar yener derim. Orada pıs sönüverir.
Hava gider.
Ondan sonra hangi taktik yapacak, ne yapacak, ne edecek falan. Sonra çocukları geri alır. Gerçek bizim panzerleri, panzerler Alman da ama değil mi? Bizim <laughs> tanklar olabilir. Tankları sürerim. O zaman görürler günlerini.
Peki e, bu mesela Andorra falan gibi hani e, çantada keklik gibi görünen takımlara karşı çok başarılı olmak, onları böyle ezerek yenmek falan da e, seyirci üzerinde de kötü bir etki oluşturabilir değil mi? Ya şimdi biz bunu nasıl seyrederiz? Ne gideceğiz seyredeceğiz bu maçı falan olayına da yol açmamak lazım.
Evet yani gene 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 on tane atacağız. Boş ver onu seyretmeyelim. Bir şey maçı daha garanti değil. Onu izleyelim. O daha böyle şey falan gibisinden.
Evet, yani heyecanı her zaman
Çünkü öbür türlü golleri seyredelim geçer der adam. O yüzden izleyende şöyle bir intiba da bırakmamak lazım.
tabii
Kesin yendik. Hep o yendik yendi yendi ay yenemedi falan gibi o denge böyle böyle sarsalanmalı.
sarsalanmalı.
Tabii.
Peki mesela highlights dediğimiz olay var. Maç oynanıyor.
Hello.
Ondan sonra e, maçın e, önemli anları, e, işte bir, bir takım penaltı ya da faul gibi durumlar, e, ondan sonra köşe vuruşları, goller özellikle e, ortaya çıkarılıyor.
Evet.
Baştan sona sadece highlight, highlightların oynandığı bir oyun oynatmanız mümkün mü oyuncularınıza?
Ben zaten e, şeyi öyle kuruyorum. Yani diyorum ki ilk golü on ikinci dakikada atacağız. Ve bunu kornerden atacağız diyorum. Nasıl olacak ama işte şöyle ve işte bunları güzelce hesaplayacağız. Sen diyorum ikinci dakikada e, adamın ayağından topu aldıktan sonra otuz saniye kadar ayağında döndürdükten sonra ben bütün maçı ellerinde senaryo gibi yazar veririm.
Hesap kitap işi diyorsun.
otuz saniye şunu yapacaksın, kırk saniye bu, on dakikada gol.
Rolünü oynamayana da dersini veriyorsun o zaman orada.
E, o yüzden zaten biz teknik direktörler bir e, gol atılamayınca falan çok sinirleniriz. Çünkü e, yönetmen olsak kestik falan baştan çekiyoruz deriz ama futbolda öyle bir baştan oynama durumu yok.
Yok, evet maalesef. E, Cenk'in Crystal Palace'a O- Oğuzhan'ın Feyenoord'a transferinden önce <laughs> Jenkins demeliydim, özür dilerim.
Cenk'in derken
<laughs> Transferinden önce kendileriyle görüşme fırsatınız oldu mu? Eğer olduysa yaklaşımınız ne yöndeydi? Yani böyle bir soru, kusura bakmayın.
dedim yapmayın dedim. <laughs>
Ne diyeceğiz bak, Crystal Palace sadece ismi öyle, orada saray maray yok falan mı dedin?
Crystal Palace. Ne oluyor dedim, öyle şey kumarhane gibi ismi gibi dedim. Ne oluyor dedim, geçme dedim.
Yani gece kulübü diye gitmiştir oraya kesin bence. <laughs>
Ee, yani öyle, ben soruyu da anlamadım. Öyle bir takım mı varmış?
Ben de anlamadım ya, herhalde öyle bir şey var. Yani o Cenk'le Oğuzhan kim onları da bilmiyorum ayrıca, onu da söyleyeyim.
Ne cevap vermişim? Ne cevap vermişim?
<laughs> Evet, şöyle demişsiniz. İkisiyle de görüştüm. Cenk'i isteyen birçok kulüp vardı. En sonunda Crystal Palace'ta karar kıldı. Oynamayan oyuncunun kenarda bekleyip olumsuz etkilenmesi yerine oynayacağı bir kulübe gitmesi onun da bizim de yararımıza.
Ha, demek ki onlar yedek futbolcuya karşı olan kulüplerden. Yani e, ben yedek alıp oynatmayacağım, sahanın kenarında tutacağım, onlara boşuna para vereceğime sadece on bir kişi alırım, onları oynatırım.
Yine sahanın kenarından bahsediyoruz.
Çünkü öbür türlü oynamayan adama niye para verelim olacak.
Evet. Doğru. Güzel bir söylemde bulundunuz. <laughs> Tam dinlemedim ama olsun.
Ya zaten taksimetre gibi olması lazım. Yani oyuncu sahaya çıktığı zaman taksimetresi açılacak. Oynadığı süre başına tabii e, o parayı alacak. Kenarda oturuyorsa para mara yok.
Bu arada Bu arada bu söyleminizden e, metronun Taksim durağına Taksimetro adı verilmesi gerektiği e, izlenimine kapıldım.
Bunu röportajdan e, okumadığın aşikar.
Evet.
Sulandırdın olayı.
Şöyle bir sorumuz daha var. iki bin iki Dünya Kupası'na bakın, yıllar öncesine sizi eskilere götürdük.
Evet.
Dünya Kupası'nda beklentilerin çok üzerine çıkmış ve tarihi bir başarıya imza atmıştık. İki, Euro iki bin yirmide ise beklentiler oldukça yüksek. Bunu bir avantaj olarak görüyor musunuz?
Beklentilerin özelliği hep yüksek olmalarıdır. Yani e, her zaman bütçe sınırlı ve azdır. Beklentiler de yüksektir. Bunun tersi dünya üzerinde söz konusu değildir. O yüzden bu tarz söylemler beni <laughs> şaşırtmıyor.
Alışmış olmanız lazım.
Yani bütçemiz düşük.
Yani sizce peki mesela ben e, bu röportajdan daha sonra yaşadığımız için şu an e, güncel sorular sorayım.
Beklentiler yüksek. Evet.
Mesela ilk maçta e, İtalya bize üç tane e, gol atmak suretiyle e, bizi e, sahadan sildi.
Bal. Evet. Balını attılar onda. Ben hepsini izledim. Ee, sağ, sağ kenarında mıydım?
<laughs> Bal mıydı hepsi? Evet.
Sağ kenarındaydım.
<laughs> Hepsini izlemenizi çok sevindim.
Ee, tamamen bal.
Peki e, mesela bu akşam Galler maçı oynanacak. Biz e, bu yayınlandığında oynanmış olacak. E, orada nasıl bir taktik e, sergileyeceksiniz? Galler maçına ilk on bir ile çıkmayı düşünüyor musunuz?
İlk on bir ile çıkmayı düşünüyorum tabii ki. Hatta ilk onla çıkayım, on birinciyi birazcık geç <laughs> sahaya süreyim falan diye düşünüyorum.
Kaleciye ihtiyacımız zaten olmaz diye mi düşünüyoruz?
Bakayım hani e, hakemler buna izin verir mi vermez mi, onu daha önce denememiştim. Merak ediyorum yani sahaya yedi kişi sürdüm. dört kişiyi de sonradan ekleyebiliyor muyuz hakem bey falan dediğimde ne olacak onu bir deneyeceğim. E, daha sonrasında artık sahada göreceğiz ama amacımız gol atmak. Yani gerek bizim kalemiz olsun gerek onların kalesi olsun.
Amaç gol at, bu iyi.
Kale kimindir diye gözetmeden amacımız o ağları havalandırmak.
Yani Galler'le değil de gollerle oynayacağız e, demeye getiriyorsunuz anladığım kadarıyla. Bu da röportajımızın başlığı olsun istiyorum.
Evet. Rakibim Galler değil, goller. Ama e, o maç oynandı. Şimdi öyle artistlik bitiremezsin.
Bu biraz... <laughs> Aha özür dilerim, tam da artistlik yapıyorum.
Sa- sıradaki maç ne?
<laughs> Galler'den sonraki maç mı?
Ha.
Yani bundan sonra bir sonra oynayacağımız maç.
Ha. Yoksa oynandı mı?
<laughs> Bilmiyorum, hayır bilmiyorum.
Oynanmamıştır daha. Neyse onu da görürüz artık.
<laughs> Yani, ama yani İtalya kadar güçlü bir takım olmadığını biliyorum grubumuzda. Ee, Olsun.
Fransa,
Fransa bizim grubumuzda değil Allah'tan. Zebellah gibi e, amcalarımız kendileri.
Almanya.
Almanya da yani bizim grubumuzda değil ama Almanya bu sene Fransa'ya yenildi falan fişman, böyle bir e, tuhaf durumlar oldu. Bu arada seyrettiğim tek maçla ilgili, e, o da son on beş dakikasını seyrettiğim tek maçla ilgili sorular geldiği için çok biliyormuş gibi hava atabilirim sevgili izleyiciler.
Hmm. Evet, yani ben eğer bir maç bittikten sonra penaltılara kaldıysa veya maç skoru altı iki falansa ya golleri ya da penaltıları seyrederim. Yoksa maç seyretmek çok gereksiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum e, Sayın Güneş.
Ben teşekkür ediyorum.
E, size iki bin Euro iki bin yirmide e, başarılar, hayır ama başarılar dileyeceğim.
Cenk, ben son lafı Cenk olarak söyledim.
Cenk'e mi başarılar dileyeyim?
Ha, yoksa Şenol Bey söyledi sanmasınlar şeyi.
<laughs> Başarılarınızın devamını diliyorum.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.